Mesih doğup büyüdüğü Nasıra kentine geldiğinde her zamanki gibi Havra'ya gidiyor Şabat günü ve okuması için kendisine Yeşaya kitabı veriliyor. Ve Mesih'in okuduğu peygamberlik sözlerinde şöyle diyor. Rabbin ruhu benim üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjdeyi iletmek için mesetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi. Bu ayetlerde Mesih'in ne dediğini kavrayabilmemiz için önce müjdenin ne demediğini e, düşünelim. Müjdeler boyunca Tanrı'nın düşmüş insan için olan merhametini çok net bir şekilde görüyoruz. Kutsal olun, ben kutsalım diyen Tanrı, müjdeler boyunca günahlı insana merhamet ve sevgiyle kurtuluşu getiriyor. Bu ayetlerde bizlere insanın esas ihtiyacı belli ediliyor. Tanrı'nın günahkarı nasıl iyileştirip kurtardığını açıklıyor. Bu şekilde Adem'de kayıp olan insanı Rabbimiz yeniden kendisine çekiyor, kendisine çağırıyor. Burada Mesih'in çarmıhta yaptığı kefaretin bizi ne kadar bereketlediğini görmeye çalışın. Tanrı'dan korkup kaçan, saklanan Adem'in aksine burada insanı yeniden kendi seviyesine düşüşten önceki soylu surete çekmeye çalışan bir Rab olduğunu görmemiz önemlidir. Kuşkusuz Havra'da yasa ve peygamberlikler bir düzen içinde okunduğundan topluluk bu ayetleri önceki yıllar boyunca da duymuştu. Ancak Mesih'in bu ayetleri okumasında bir fark olduğunu görüyoruz. Mesih Yeşaya tomarını okurken o günün parçasından Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek için diyen kısmı okumamıştı. Çünkü Mesih ilk gelişinde günahların affı için çarmıhta yapacağı ve kurtuluş için gelmişti. Yargı işini ikinci gelişinde yapacaktı. Diğer taraftan tarih boyunca Havra'da her yıl bu ayeti okuyanlar veya duyanlar o gün Mesih'in ağzından bir vaaz ve tanıklık sözü olarak şu ifadeyi duydular. Dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir. Böylece Mesih hizmetinin sonundayken tamamlandı dediğinde Nasıra Havrası'ndaki söylediği söz daha anlaşılır olacaktır. Dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir. Havra'da bu sözü duyanlar oldukça heyecanlandılar çünkü Mesih onlara bugün demişti. Mesih'in vaazında İsrail'in iki bilinen peygamberden örnek vererekten aslında bugün ifadesini biraz daha anlaşılır kıldığını görüyoruz. İlyas büyük bir kıtlık boyunca dul bir kadına ve oğluna küpte hiç tükenmeyen un ve yağ sağladı. Elişa ise Aram kralının ordu komutanı Naaman'a şifa vermişti. Burada iki mucize var ve Yahudi olmayan uluslara Tanrı'nın merhameti olduğunu gösteriyor bu mucizeler.
Aynı zamanda bu mucizeler İsrail ülkesi dışına taşan misyon hizmeti anlamına geliyordu. Bu da şunu gösteriyor. Tanrı her dilden, her ulustan, her halktan insanları İbrahim imanına aşılıyor ve İsrail halkına onları dahil ediyor. Çünkü Tanrı bütün ulusları ve bütün dünyayı istiyor. Ancak İsa'nın bu vaazı kendi memleketinde, kendi halkı tarafından pek de hoş karşılanmıyor. Onun İsrail'de yapacağı hizmetin diğer ulusları da kapsadığı fikrini beğenmediler. Mesih'in yasa ve peygamberlerde vaat edilen kurtarıcı olduğunu görmek istemediler. Ancak Mesih dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir derken kendi hizmeti ile ilgili olarak geçmişten verdiği iki örnek, Tanrı'nın yaratılışın başından beri insana götürdüğü müjde ile Mesih'in bugün burada yapmakta olduğu şeyin aynı olduğunu göstermektedir. Mesih o gün kendi halkına vaaz ettiğinde büyüdüğü kentin çoğunun onunla yakın ilişkisi olduğunu anlayabiliriz. Belki bir yardımlaşma, belki bir alışveriş, muhtemelen komşuluk ilişkileri sebebiyle İsa'yı yakından tanıyorlardı. Ancak onlar bu yüzden doğrudan kendilerini sevindirecek bir haber duymayı istediler. Onlar etnik İsrail dışında ulusların yararına olabilecek bir müjde duymaya tahammül edemediler. Bu insanlar peygamberlik sözlerini duyunca kendileri için bereket beklediler. Bereketlerin başkalarına dağıtılmasına öfkelendiler. Onlar yürek katılığı içinde uluslardan insanların müjdeyi duymasına sevinmediler ve müjdeyi duymak istemediler bu şekilde. Buradaki yürek katılığını görebiliyor musunuz? Kendilerine ve bütün dünyaya gelen müjdeyi duyduklarında saklı olan öfkeleri ve gururları ortaya çıkıyor ve müjdeyi getiren Mesih'i uçurumdan atmaya çalışıyorlar. O gün Nasıra Havrası'nda olan şeyler bize şunu öğretiyor. İnsanlarda gizli saklı kalmış duran, kelami olmayan düşünceler lütuf müjdesi ilan edildiği zaman ortaya çıkacaktır. Öyleyse bu olayları Luka müjdesi bize naklettiğinde ne düşünmeliyiz? Bu ayetlerde bahsedilen olaylar bize kim olduğumuzu ve yüreğimizin nerede olduğunu yüzleşmeyi getiriyor. Müjdeyi okurken sıklıkla yapılan bir hata vardır. Sanki Tanrı'yı bir mikroskop altında inceleyip ona bunları neden yaptığının hesabını sorar gibi okuma hatasına düşebiliriz. Ancak Nasır Havrası'nda gördüğümüz olaylar Tanrı sözünün bizim yüreğimizi araştırmak için çalıştığını hatırlatıyor ve bazen bunu görmezden gelme hatasına düşebiliriz. O günün dünyasıyla bugünün dünyası arasında halen değişmeyen şeyler olduğunu görmeye çalışın. Mesih'in müjdesine itaat etmek istemeyen düşünce bazen kendi konfor alanından çıkmak istemiyor. Sahip oldukları varlığa ya da özgürlüğe şükretmek yerine bunların kendi hakkı olduğunu düşünüyor. Kendisini bereketlenmiş ve Tanrı'nın özel ilgisi alanında gören yerleşik kamu dini otoritesi sahip olduğu bereketleri başkaları için istemiyor. Ve bu düşünceyi müjdeye aykırı bir şekilde din gibi korumaya çalışıyor. Böyle insanların olduğu toplumlarda ortak yaşamda yanı başlarında duran komşularını çoğunlukla görmezden geldiklerini hayal edebiliriz ya da bunu yaşadığımız dünyada görebiliriz. Kendinden saymadıklarını ötekileştirip onların adalet, merhamet ve güvenlik çığlıklarını duymazdan gelirler. Böylece Mesih yapmakta olduğu şeyin Tanrı'nın geçmişten bu yana arzusu olduğunu belli eder. Mesih'in vaazına baktığımızda utancımız veya korkularımız veya bencilliğimizle yüzleşmenin de Tanrı'nın müjdedeki arzusu olduğunu görmemiz gerekir. Tanrı'nın bereketleri sadece bize yetecek kadar az değildir. Bütün dünyaya yetecek kadar fazladır ve müjde bizim kavrayışımızın çok üstündedir. Paylaştıkça güçlenir ve çoğalır. O gün kamu dini otoritesi müjdeyi duyduğunda kendi günahları ve korkuları ile yüzleşmek istemediler. Mesih dünyaya gelirken o gün de meleklerin ne dediğini hatırlayın. Bütün halkı sevindirecek bir haber müjdeliyorum demişti melek. Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. Bu haberde olduğu üzere meleklerin müjdesinde bugün sözünü o gün duymazdan gelenler Mesih Havra'da öğretirken dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir dediğinde de açıkça müjdeyi ve Mesih'i reddettiler. Mesih'in getirdiği müjde herkes içindi. Çünkü insan Tanrı suretiydi ve göksel babamız kendi suretini günahta mahvoluşa bırakmak istememiştir. Mesih'in bugün müjde aracılığıyla sunduğu kurtuluş davetine evet demek isteyenler, aynı zamanda yerin bütün uluslarını bu müjdeye davet ederek Mesih'e evet demiş olacaklardır. Böylece Nasıra Havrası'nda peygamberlik sözüyle önceden sevinen kalabalığın Mesih'i uçuruma atmaya çalışan düşüncesinin de yenilenmesi gerekiyordu. Mesih sizler kurtuluş müjdesini her yerde ve herkesle paylaşmanız için çarmıhta sizin yerinize kendisini kurban olarak sundu. O gün Mesih'in okuduğu peygamberlik sözlerinin derinliğini düşünelim. Burada insan yaşamına ve dünyaya verilmek istenen yenilenmeye dikkat edin. Böylece Mesih'in dünyaya nasıl bir barışıklık getirdiğini hayal etmeye çalışın. Her dilden, her ulustan, her halktan insanları kendisinde yeni bir insan yaparak diller ve kültürler arasındaki engel duvarını ve düşmanlığı çarmıhta yıkmaktadır. Mesih getirdiği bu yenilenme ve müjde düşüncesiyle insan yaşamını tanrısal plandan alıkoyan her şeyden bizleri özgür kılmaktadır. İnsana ve dünyaya anlam ve değer katan başlangıçların yolu bu şekilde açılmıştır. Böylece Mesih'in müjdesine evet diyenler, kayıp ve kederli dünyaya Mesih'in merhametini ve lütufla kurtuluş müjdesini götürmek üzere bu davete evet demiş oluyor. Bu amaç için aynı ruhta size bugün meshediliş veriliyor. Lütuf çağının şifa ve özgürlük müjdesini bütün dünya ile paylaşmak üzere Rab sizleri bereketlesin.